I'm a lit kid beat.
İlk mesajı attım, kalbim hızlı çarptı. İçimdeki fırtına, dışımdaki sessizlik vardı. Canan'ı sevdim içimden gelerek ama o dedi ki beni seven biriyle konuşsam ne gerek. Arkadaş da kalamam dedi, baktı gözümün içine. O an yıkıldım, içim buz dışım yanıyor yine. Ne desem boştu, onun kararı netti. Ama benim içimde bir şey eksildi. Eksik kaldı hep. Sokaklar anlattı beni, geceler tanıdık. Bir sigara, bir adım, bir şarkı kaldı artık. Ne zaman aynaya baksam soruyorum kendime. Sevdiğim biri seni niye sevmez lan gerçekten. Ama o gitmişti. Tamam dedim, yutkundum, içime atıp bastım, üstüne yürüdüm ve o zaman gördüm. Her şeyden sessiz olan bir dost vardı yanımda. Adı Beyza olan. O sormadı, o yargılamadı, sadece buradayım dedi ve hiç bırakmadı. Ne aşk dedi ne beklenti, sadece varlığı yetti. O dostluk gerçekti. Şimdi biri gitti, biri kaldı, biri olmaz dedi, diğeri hep vardı. Canan bir yara oldu, Beyza bir merhem. Aşklar kırar geçer ama dostlar hep derin. Artık eskisi gibi değilim, büyüdüm. Her kırgınlığımda biraz daha güçlendim, yürüdüm. Canan'ı hala hatırlarım evet ama artık kalbimde değil, o sadece bir cümle. Beni sevenle olamam evet. Söz bıçak gibi saplandıydı ama geçti. O cümle beni öldürmedi, sadece dönüştürdü, netti. Beyza sustu ama varlığı yeterdi. Beni ben yapan şey o sessiz dostluktu belki. Hayat öğretti bana her aşk güzel değil ama bir dostun gölgesi bin sevdaya bedelmiş. Şimdi ayaktayım, mikrofon elimde ve anlatıyorum. Biri yıktı biri sardı, bu rap benim içimde.